Ve gelelim kişisel yılı iki olan iki bin yirmi beş yılında iki enerjisini yaşayacak olan arkadaşlarımız için iki bin yirmi beş yılı neler getirecek? Hemen anlatmaya başlıyorum. Eğer iki yılındaysanız bir önceki yılda adım attığınız konular her neyse o konularla ilgili, e, tohumlarınız aslında biraz daha böyle yeşermeye ve büyümeye başlıyor. Ve biraz daha hızlanarak hedeflerimize daha emin adımlarla ilerlediğimiz bir yıl olacağını söyleyebilirim. Bu noktada açık fikirli olmak ve bilgiyi öğrenmek, kullanmak, dönüştürmek sizin için oldukça önemli olacak. Şimdi açık fikirli olmaktan kastım şu: çevrenizden, e, özellikle hedeflerinize giderken sizi destekleyici geri bildirimler veren insanların fikirlerine kesinlikle kapınızı kapatmayın. Öğrenmek, eğitimlere katılmak, başkalarıyla fikir alışverişinde bulunmak, e, öğrendiklerimizi küçük küçük uygulamaya çalışmak bu yıl boyunca size oldukça iyi gelecektir. Bir de bu noktada akışta olmak ve geleni kabul ederek pozitif ya da negatif algımıza hangi tarafa hizmet ediyorsa olduğu şekliyle kabul edip bizim hedeflerimize ne şekilde hizmet edebileceğini düşünerek ilerlemek de sizin için oldukça destekleyici olacak. Ee, bir de sizi şaşırtabilecek, e, çok tahmin etmediğiniz şekilde tahmininizden daha kolay gerçekleşebilecek olaylar ve durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Allah'ım nasıl yani, bir anda mı oldu, bu bir mucize mi diyebileceğiniz şeylerle de karşılaşabilirsiniz. O yüzden de böyle olaylar yaşandığında enerjiyi doğru kullandığınızı ve desteklendiğinizi unutmayın. Kolaylıkla her şey gerçekleşsin inşallah. Bu desteği almaya devam edebilmek için de e, negatif olma potansiyeli olan durumlar yaşadığınızda da kesinlikle endişeye kapılmayın. Hedeflerinizden sapmadan yine dönüştürmek istediğiniz, elde etmek istediğiniz şey neyse o konuyla ilgili adım atmaya devam etmenizi öneriyorum. Bir de süreç içerisinde elde ettiğiniz bilgilerin tamamını keyifle öğrenerek o anda ya da daha sonrasında kullanabileceğiniz şekilde heybenizde tutmanızda fayda olacağını söyleyebilirim. Yani işin özü iki bin yirmi beş yılını iki enerjisiyle karşılayan arkadaşlarım, bir önceki dönemde adım attığınız konular her neyse, aklınızın köşesinde hedeflediğiniz şeyler her neyse, onlarla ilgili biraz daha çalışmaya başlayarak, biraz daha fikir alışverişinde bulunarak daha hızlı adımlarla ilerlerseniz iki bin yirmi beş yılı içerisinde hedeflediğiniz konularla ilgili elde ettiğiniz şeylerin fazlalaştığını görebilirsiniz. iki bin yirmi beş yılı sizler için de çok mutlu, çok keyifli, hedeflerinize çok hızlı bir şekilde ve biraz önce belirttiğim gibi aslında mucizevi kolaylıklarla elde ettiğiniz bir yıl olmasını temenni ederim.